Evet Burak Bey, bir dakika seni netleyelim. Heh.
Beni net diyelim. Arif abi işte dediğin gibi bunu buraya kaynattık. Somunu.
Evet.
Metrik yirmide şeyi saplamayı buradan burayı da deldik. Sapladık. Buraya bir tane flanş yaptık. Ee, buraya da somunlu bir şekilde ama bunlar değişecek. Buradan da keseceğiz.
Tamam. O flanş sabit mi orada?
Bu flanş burada sabit değil.
Sabit olması lazım.
İşte bunu e, hem buradan alttan da bir flanş koyabilirim. İkisini flanşlayıp setleyip onu öyle bir şey yapabilirim ama şimdi bir denemeye geçeyim, bir göreyim.
Karşılıklı mı bağlayacak?
Amacın neydi?
Amacım bu e, alttaki şeyi altılı yerden kitlemek artı vibrasyonunu, sallantıyı da.
Sallantısını alacak.
Burada kauçuk bir malzeme olacak. Tahtası mahtası geldiği zaman e, daha bunun buraları kapanacak falan daha alt, altı, evet, altılı kitlemeyle bu işi hallettik gibi bir şey.
Tehlik- tehlikeli olur. Evet evet.
Ben arabayı çalıştırayım da Kartal'a gidelim.
Arabayı çalıştır. Hava, havalar dolsun. Hadi maşallah. Burak. Şu direksiyonu şey düzgün durmuyor, tamam mı?
Evet.
Bekir Usta'ya onu düzelttir.
O yaptır, yaptıracağım.
Bu durdukça mı abi bozuluyor bunlar ya?
Ya şey bak, ay ayakları kırılmış. Işığın önündeki.
üç yüz altmış takalım mı pamuk ya? Dik. Yolda mı oldu ışıklar mışıklar. Ya aldı yine arabayı, dur dedi bir bakayım ben dedi. <laughs> Ya aldı arabayı yine. Nasıl gidiyor ama ya? Serhat abinin abin, abinin arabasını döver biliyor musun?
Ha.
Döver.
Ama bu uzun yol ve çok atak bizimki.
Burak, şel, şele kadar gidelim, ondan sonra sen devam edebilirsin.
Tamam, neyi var?
Ya havayı tam doldurmamış debriyaj da ondan. Sıkıntı yok.
Tamam. Saçların arkaya gitmiş abi.
Saç var mı ki? <laughs>
<laughs> Nasıl geçiyor?
İyi şey ya. İyi, araba anca kendine geldi. Sen orada viteslere geçiremedin ama anca daha kendine geldi yani.
Ha. Ha.
Şimdi geçirirsin, gider yani.
Tamam.
Şimdi sen kullanacaksın.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sanki biliyormuş gibi kullanıyorsun ama.
Azıcık biliyorum ya.
Merhabalar.
Merhaba abi ya.
Selam verelim. <laughs> Merhaba.
Merhaba. Ben seni YouTube'dan tanıyorum abi, siz gezgin çiftsiniz ya.
Evet, arabamızı yapıyoruz.
O arabayı bu mu oldu?
Evet. Ge- geri, geri gel abi. Bu arabayı yapıyoruz işte.
Hayırlı olsun abi ya.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Şimdi görünce fark ettim, arabayı da görünce öyle. İyi abi. İnşallah bol bol güzel güzel gezmeler diyelim.
İnşallah, inşallah.
Merhabalar.
Yok şükür, sen nasılsın?
İyi, teşekkür ederim. Şimdi görünce şaşırdım sizi ya böyle.
üç yüz liralık alalım abi.
Ne diyor Arif abi? Ha?
Ne diyor?
Hemen soralım. Yakıtı kimden?
Yakıtı şelden, akılı kelden.
Bir dost lazım şimdi bana, bir kürek bir kayık. Ah İstanbul, İstanbul olalı. Hiç görmedim böyle keder. Geberiyorum aşkından İdil.
Üşüdün mü?
Yok, terledim hatta.
Bak debriyaja iyice bas, dibine kadar bas. Vites değiştirirken vitesi de böyle vitese dayanma. Debriyajdan ayağını çek, tazele debriyajı. Bir daha tazele. İyice bas debriyajı.
Tamam.
Bak, bırak.
Merhaba.
Ah. Ulan ben arabayı kullanırken böyle değildi.
E işte bu garipleşiyor.
Bir in bakayım ya. Tamam bırak bırak.
Kartal'a geldik. Cengiz Usta'ya göstereceklerimiz var. Aynı zamanda Bekir Usta'ya da. Kısa süre burada olacak karşıya geçene kadar.
Oh, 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 la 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 la. And I knew from the
Herkese günaydın. Suat abiyle bugüne başlıyoruz. Suat abi <laughs> sabah gelip arabaya marşına basmış. Bozu, bozuldu diye mi geldin baktın abi?
Hmm.
Bizim akünün kafasını bağlamadan böyle taktıkları için ne yapıyor abi? Yakıyor mu?
İşte kurşun bu erimiş.
Etti değil mi? Böyle parça parça atmış böyle. Hep kenarda bunlar vardı.
Evet, onu şimdi yenileyeceğiz.
all my life, and I knew.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın abicim. Nasılsınız?
Ne haber abi?
İyiyim Allah'a şükür. Sizi sormalı.
Arabayı bozdum getirdim.
İşte adam bozmayınca gelmiyorsun ki buralara. İlla arabayı bozacaksın da geleceksin. Ya bunu bozacaksın ya öbürkülerini bozacaksın.
Yok ya arabayı... Yok no, normalde e, tır be, tırı bekleyeceğim.
He.
Orada beklemeyeyim, burada bekleyeyim dedim.
İyi yapmışsın.
Bu hafta tırla karşıya götüreceğim.
Araba nereye gidiyor?
Babamın oraya. Arabanın içine başlayacağız. Ama
Niye yürüterek götürsen ne olur, zor mu?
Leave me dry,
bu onun şey şey kalıbı, kurşun kalıbı.
you baby.
Dökme işi çok tehlikeli yalnız, bilgin olsun. Çok acı patlattım ben zamanında.
Harbi mi diyorsun?
Bu yüzüm gözüm çok böyle yara bere içinde kaldı. Az uzaktan şey yap.
Uzaktan çekim yap dediğin gibi.
Harbi mi ya? Korkutmayın beni.
Var mı?
Ha, hala ama yapıyorum diyorsun yani.
Mecbur. Bir de bu kapaksız.
Daha mı tehlikeli?
Hı hı. Normalde kapağını açmamız gerekiyor. İçindeki asitin buharının gitmesi için.
Pamuk şu an çok tehlikeli bir iş yapıyoruz. Birazdan arayalım seni. Suat abi diyor ki çok tehlikeli bir şey yapıyoruz. Bekle. Vay be, cincik gibi oldu ha.
All my life.
Var mı fark? Yok.
And I knew when you told me your name, girl, was going to write it on the wall, shut it down till Montreal. Yeah, I knew when you told me your name.
İyi yapmışız ya. He?
Hı hı.
Ya biz niye bunu söküp çıkartmak zorundayız hala?
Bence yanlış yapıyorsun.
Ama şey bitiyor, akü bitiyor.
Hiç mantıklı değil bitmesi.
Bence de hiç mantıklı değil.
Çünkü bak hiç çekim yok. Bak görüyor musun? Boşuna söküyorsun. Kaçak olsa burada çekim olur.
Çekmeyeceğim. Bu, burada bakalım beş gün altı gün zaten buradayız.
Boşuna yapıyorsun yani. Ama boşuna söküyorsun yani. Hiç sevmediğim işleri yapıyorsun.
Tamam, sökmeyeceğim.
Şu akünün yanında şu anahtarı var ya, sinir oluyorum. Bu nedir ya?
Bu nedir? Çünkü o adamlar işte adamlar çıkartıp takıyor, çıkartıp takıyor ya.
Niye söküyorsun?
O yüzden bıraktım onu.
Ha kaynak yaparken tamam da yani normal yatarken sökme abi.
Tamam.
Dayanmıyorsa akü bozuk. Zaten bozuk aküler.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah, sağ ol.
Sizin çok güzel bir silikon tabancanız vardı. Onu alabilir miyim?
Ne yapacaksın silikon tabancası benim
O yukarıdaki ayakların kenarlarına silikon çekeceğim.
diyorsun. Ama nemlidir. Nemi kurumuş mudur?
Yok, kurumuş baktım.
O zaman sıkıntı yok.
Yanıyorsun Fuat abi. Bak yerler yanıyor. Sen ne yapıyorsun delikanlı?
Oo Burak hoş geldin be.
Hoş bulduk abi. Ne yapıyorsun?
İyi valla ben çalışıyorum abi. Amele.
<laughs> Hiç ya, olur mu ya?
Amele adam abi çalışır abi.
Oo.
Yaşlılık artık. Senden ne var?
Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Keseceğim mi?
Sen ne abi? Ne yapıyorsun silikonları?
Tabancanızı isteyecektim. Arabanın o ayak kısımlarına, yukarıdaki ayaklarının kenarlarına bunu çekeceğim. Güzel bir boya tarif ettiler bana. İzolasyon için. Size de gösteririm. Güzel bir şeymiş. Şş, çok güzelmiş ha silikon tabanca.
Oğlum bunu on beş sene önce ben şeye aldım Burak. yüz kırk sekiz lira da bana güldüler.
Oha, çok iyiymiş.
Tabii canım. Ekrem ondan iş görüyor ya.
Ekrem abi kırmadıysa kimse kıramaz zaten.
Burak Ekrem kırmaz tabii.
<laughs> Nasıl da, nasıl da koruyor ustasını ya.
Bekir abi, Nalbur'a gidiyorum. Bir şey lazım mı?
Nalbura mı? Yok.
Tamam geliyor. Ne? Ne? Ne yaptı çocuk? Tekme mi attı diyorsun? He. Güneş güçlü olacak diyorsun ha? İdil'le konuşuyorum, İdil'le. He. Evet, ilk önce Dyson'la etrafını Dyson'layacağım. Bir saat sonra da bir tane ürün var. Onu göstereceğim size şimdi. Onu kullanacağım. Öyle izolasyon işleri. Bakalım nasıl geçecek. Tavan çok önemli bir şey. Çünkü çoğu karavan tavandan su alıyor. Ve bu çok hoş bir şey değil. Tavandan su aldığı zaman komple tahtaları sök, izolasyonlarla uğraş filan, böyle bayağı bir meşakkatli ve karavanı baştan yapmak gibi bir şey. O yüzden de bizim karavanımızda da çok yukarıda işlem yaptık. Ne kadar karavanda çok işlem yaparsanız tavanda bir o kadar sizi yoruyor. O yüzden de benim en korktuğum yerde şu buralar. Buralara bolca silikonlayacağım. En çok korktuğum yer burası. Tavan çok önemli.
Debriyaja bas.
Dur ya. Bir merhaba, <laughs> nasılsın, değil mi?
Merhaba.
Hemen debriyaja bas.
Nasılsın?
Dur basıyorum.
Dur ayarlayalım.
Debriyaja bas. Bastım. Ne yapıyorsun? Göster bana. Gazı, gazı da şey yapayım mı?
He? Gazı önden ayarlasana abi.
Ayarlayamıyorum oradan, olmuyor.
Geç bakayım debriyaja şimdi. Bak testlerine. Kavramasına bak.
Teşekkür ediyorum.
Kavramasına bak diyor, kavramasına.
Yukarıda. Yukarıda.
Tamam. Tamam yeter onu.
Gaz, gaz şeyi düşüyor ya. Rolantide bırakamıyorum, hemen istop ediyor. A- abi buradan şu anda bu hiçbir iş yapmıyor abi sanki. Gel bak bir.
Yalama ettiniz o zaman ha. Çalış bakın. Bırak hadi. Dur şu gaz anahtarları getireyim mi? Gaz başlıkları.
Dur ben geleyim de. Ne, ne, ne getireyim, ben getireyim.
Ben usta zaman daralıyor.
Sana anlatana kadar ben gidip alayım dedim değil mi?
Ya biraz hareket edeyim ha.
<laughs>
Ayak topallamaya başladık. Mamocan. İyi temizle yavrucuğum. İyi temizle.
Bekir abi arabanın hiç havasını doldurmadan ileri geri ileri geri yaptılar. Biz de yaptık.
Abi sıkıntı olmaz o da. Bunu, bunu nasıl becerdiler onu anlamadım.
Bence onun üzerine bastılar abi.
Olabilir. Bu dağılmış ama ha.
Hı?
Şimdi ben ayarlayacağım. Gaz başlıklarını değiştireceğiz.
Tamam. Ne, bu,
Ezilmiş bunlar çünkü. Bunun... Hoppa.
neleri değiştireceğiz?
Armutları, şu kafadaki armutlar var ya. Şimdi testini yapalım ondan sonra. Bir çalışacak böyle. Geç bakalım. Evet, çek. Artık habire gider gider geliriz.
Ne oldu?
Ya. Bunu uzatacağız. Şu kadar da ondan sonra normale binecek. Daha ondan sonra gazlamazla bir işin olmayacak.
Hı. Alttaki rolanti şeyine uğraş.
He?
Alttaki rolanti şeyi bozuk mu? Ayarlama.
O şeyi bozulmuş he. Bir aşağıdan.
Onu değiştireyim mi?
He?
Onu değiştireyim değil mi?
Yok gerek yok. Rolantide kalsın yeter ya.
Evet. Ne diyor? Su yalıtımında Alman kalitesi. Koster. <laughs> Nasıl söylüyorsa. Koster. Evet, bir abimiz bunu bize ta- tavsiye etti. Dedi ki bunu sürebilirsin. Bu senin işini görür dedi. Çok da güzel bir malzeme dedi. Sağ olsun. Bize böyle bir öneride bulunduğu için. Şimdi bu boyayı hiçbir şeyi açmadan bunu kullanacakmışız. Ve sakız gibi de bir şey yani. Vallahi sakız gibi boya ha. Cengiz abi, ameliyat eldivenin var mı?
Ameliyat eldiveni var.
Bir tane alabilir miyim? Nerede? Adamda her şeyden ikişer üçer tane var ya.
Evet, bu şekilde komple köşeleri yedirecek şekilde vuracakmışız. Bu arkadaşlar inanılmaz bir malzemeymiş anlatılana göre. Camı da izole edebiliyorsunuz. Yani camdan bir kenarından bir şey akıtıyorsa yani cama da bu boya yapışabiliyor. Öyle bir özelliği var. Evet, buraları bu şekilde bitirdik. Şu sıkıntılı olan yer benim için şu köşelerde. Şuradan da içeriye boşalttım birazcık. Yarın bir kat daha atarım. Birazcık daha güvenceye alırız. Şöyle. Aralardan da şöyle boşalttım şuradan aradan. Buradan zaten taşmaya başladı. Öyle taşsın oradan dursun. Evet, güzel oldu. Her yeri yaptık. Bugünlük bu kadar. Fazla mal göz çıkarmaz. Bunları da kapıların kenarlarına sürelim.
Bugün neler yaptınız arabaya?
Bugün ne yaptık? Debriyajı ya üzerine açık ya. Üzerine birisi bastı herhalde debriyajın şeyine.
Debriyaj çubuğunu mu yemişler?
Bilmiyorum, bir şey olmuş işte. İçinde basmışız. Girmiyordu viteslere. Şimdi tamam halletti Bekir abi.
Tamam.
Gaz gaz dedi, istop ediyordu ama şeyi bozulmuş onun da. Onu da değiştireceğiz. Yani birkaç yerini değiştirdik.
Tamam. Aküyü de kaynattınız sabahleyin.
Aküyü kaynattık çok şükür.
O iş bitti.
Üstünde de ben e, silikonla Dyson'ladım. Bütün hepsinin deliklerin olduğu yere. Sonra bir tane de köşer mi neydi? Köşer miydi? Koher. Almancasını bilenler yazsın. <laughs> Onunla böyle balçık gibi ama. Bildiğin değişik boya var. Ya, su cama bile yapışabiliyormuş boya. Öyle bir şey. Onu sürdüm. Yarın da bir kat atarım. Gönlüm bir rahat eder.
Şey kaplama yapmadan önce.
Kaplama yapmayacağım bu.
İyi.
Sen ne yaptın? Sen bugün bayağı yoğundun ha.
Yoruldum.
Yanına gelemedim.
Bir iki arabanın diksini değiştirdim. Bir arabanın ventilini değiştirdim. Kasa ventil arızalanmış, onu yaptım.
Bizim arabaya ventil takılır.
Senin arabaya ventil takılmaz. Senin araban makaslı. Ventille ne işin var senin?
Ventil kötü bir şey değil mi?
Ya ventil körüklü arabalar için ya.
Bu araba körük takılır mı yani?
Süspansiyon körük. Körük takılır da çok masraf olur. Traves takman lazım. Körük takman lazım. Yerlerini yapman lazım. Ayak yapman lazım.
Ha, bir de onları koyman için ha.
Tabii canım. Ama körük takarsan da yarın bir gün nasıl olur? Bir yere park ettiğin zaman indirmeye bir alırsın. Arabayı komple toprağa basarsın. Hani basık araba gibi.
Hı.
Merdivene gerek kalmaz arabanın içine binip gire inmek için.
Hı. Yok ya, böyle güzel.
O zaman bugün bitirelim mi?
Bitirelim mi?
Bugün bitirelim. Sen yarın bakacak mısın arabaya?
Bugün. Bakalım.
Ya da gel bir arabaya bak bakayım.
Bakalım. Ne varsa tespit edelim.
Hadi.
Yarın da şey yaparız.
Hadi.
Haydi gidelim bakalım.
Şunları, kelepçelerin hepsini değiştirsem mi? Bunlar kırılacakmış gibi duruyor ama.
Yok.
Ha?
Onlar tabii zamanla değişmesi lazım. Bak. Mesela şurada burada kaç tane ek yapmışlar bak.
Hı.
Bu boru olayındaki ekleri kaldırman lazım bak. Bir orada var. Bir burada var.
Bir orada var.
Bir orada var.
E, buradaki eğimden dolayı mı var acaba?
Yok.